Allah rızası için şu dilenciye bir yardım edin abi.
Bana para ver, bana para ver.
Ha varsa bana da ver be.
Şuraya bak, eline bak, neden böyle olmuş? Vallahi aha bunda da seri titreme var.
Aa, nasıl oldu o?
Bu şeyden oldu.
Vallahi varsa bana da ver abi. Abla sen önce sen tamam önce sen. Önce sen. Tamam bir kapıda birden olur da önce sen abla.
Ne kadar istiyorsun?
Sen yok yok gönlüne ne koparsa. <laughs> Fark etmez abi ya.
100 TL bana ver, ben 200 vereceğim.
100 vereceğim ben sana.
Ne kadar istiyorsun?
Tamam abi olur.
Olur mu? 200 lira ne? Ama para arkadaşım abi. Özel
Abi.
Yardım verin bak.
Yani, <laughs> abi. Sen değil sen değil. Yarı yarıya 50-50.
Ne kadar mı?
Ya
5 TL var. 5 TL var. Ablalar.
Ben veremem.
Ablalar Önemli değil.
Ya
Ablalar versen. Muamele güzel. Aferin. Buna ne kadar mı? Ha, ey Allah razı olsun.
<laughs>
Ver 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 ver. Ver vallahi istiyorum.
Sen nasıl adamsın ya?
Önemli değil.
Ya sen.
Ben dedim 200 vereceğim vereceğim.